İlk kısmı bu şekilde geçtikten sonra stüdyoda daha kurumsal e, yatırım çözümleri direktörü Özlem Çelen bizlerle. Ona bir hoş geldiniz değil mi Özlem Hanım? Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş buldum Çağlar.
Ee, Özlem Hanım'la tabii iç özellikle Türk varlıklarına dair bir konuşmamız olacak. Biz buna başlayalım. Arada bir es vereceğiz. Orada da Mark Oswald'a bağlanacağız. Veriyi orada konuşuruz. Özlem Hanım, şimdi yabancıyla da bağlantılı şeyler konuşacağız aslında. Bugün enflasyon verilerini karşıladık. Yurt içinde sizin önceki sohbetimizde de bilhassa hem Türkiye'de şu an genel olarak göstergeler Türk varlıkları ile ilgili ne durumdaydı? Bu zamana kadar hangi duruma geldik? Enflasyon verisi sonrasında özellikle yabancı ilgisiyle ilgili konuşabileceğimiz Türk varlıklarında nasıl bir pencere var?
Şöyle, en son yayında kanalda özel sektör borçlanma araçları üzerine konuşmuştuk. Hatta biraz da sohbet tahvil tarafına da dokunmuştu. O yayından sonra yaklaşık ikinci datayı aldık bugün enflasyonda. Haziran datası da aslında bir kırılımdı. Yani beklentilerin olgunlaşmaya başladığı, enflasyonda yönün aşağı gelmeye başladığı bir sinyaldi. Bunun her zaman ön ve ilk tepkisi tahvil faizlerinde oluyor. Son bir ayda iki yıllık Türkiye Cumhuriyeti gösterge tahvili az önce kırkın altında otuz dokuz buçuk dediğiniz basit elli bir buçuklardan geldi. Yani yaklaşık on iki puanlık bir düşüşü konuşuyoruz. iki yıl vadeli bir e, tahvilin on iki puan faiz düşüşü iç verim olarak çok daha büyük şey demek. Aynı şekilde beş yıllıklarda da e, altı puana yakın, yani kırk birlerde altı puan kadar, on yıllıklarda da beş puan kadar düşüş kaydedilmiş oldu. Uzun vadelerde tabii ki kısa vade kadar e, hızlı bir geri çekilme olmasa da on yıllık bir kağıdın beş puan faiz düşüşü portföylerde çok yüksek bir iç verim demektir. Özel sektör borçlanma araçlarında iki aydır ne oldu? Açıkçası bu faiz ortamının enflasyonla birlikte biraz iyileşeceği beklentileri orada piyasaya yeni borçlanmak için gelecek şirketleri biraz daha beklemeye aldı. Aslında bu doğru da bir yöndü. Bizim de danışmanlığımı danışmanlığını yaptığımız şirketlerde hani zamanlama açısından plan yaparken bu takvimi biz de dikkate almıştık. Nitekim son ihraçlarda hani T L R F artı bir civarı ki T L R F'in de özellikle Haziran ortasından itibaren kırk dokuz borç verme yerine kırk altılara indiğini de gördük. Dolayısıyla piyasa aslında üç puan bir faiz indirimi. Şirketlerde ise yine bu T L R F artı bir ile daha yani üç puan geri gelmiş bir az maliyet söz konusu oldu. Şimdi tabii ki önümüzde farklı bir hikaye var yirmi dört Temmuz için.
Bugün de bunu oldukça destekleyecek bir rakamla başlayacağız Temmuz'a. E, Tahvil tarafı dediğim gibi Haziran ayında ciddi fiyatladı. Biz özellikle otuz Haziran'ı atlattıktan sonra C H P'nin kurultay iptali istemi davasının ertelenmesi e, haberini önden veya Cuma günü satın alanlarla birlikte zaten e, endekste de e, o aradaki gap'i kapattık. E, Ama totalde değerlendirdiğimizde bütün piyasaları yıllıklandırılmış olarak baktığımızda döviz sepet olarak yüzde yirmi civarı, hani yarım dolar yarım euro olarak bakıyorum. Çünkü doların getirisi tabii ki on üç ama euro biraz siyah kuğuydu paritenin bu hareketi. Çok da Avrupa'nın finansal performansından veya ekonomik performansından <laughs> değil, farklı sebeplerden, yani sırf euro da değil.
Evet, biz de bol bol konuştuk onu.
Günün sonunda yani yüzde yirmi sepetin getirisi, para piyasası fonları bunun bir çıt daha üzerinde, hani risksiz ki içinde yine tahvil olduğu için bunun da bir artı iç verimi var. Yani normalde yirmi olacakken bu yirmi dörtlere geliyor. E, borsa ise hani yıllıkta tamam, tabii tabii tabii.
Borsaya bir Mark'la konuştuktan sonra devam edelim dilerseniz. Af buyurun, sözünüzü kestim.
Evet, rica ederim.
Hemen gidelim.
Katıldığın için.
My pleasure.
Ben teşekkür ederim.
Evet, A D M I S I Baş Ekonomist ve Küresel Stratejist Mark Oswald da samimi olarak A B D istihdam verileri sonrasında birkaç soruya yanıt aradık birlikte. Stüdyoda da Özlem Hanım'la, daha kurumsal yatırım çözümleri direktörüyle sohbetimiz devam ediyor Özlem Çelen'le. Tam hisse senedi kısmında bırakmıştık.
Evet.
Şimdi biraz önce sizin iç verim ve özellikle e, burada yabancının zaten uzun süredir kamu iç borçlanma tarafı ile ilgili olan münasebeti diyelim kısmına biraz daha açıklık getirecek olursak ama yanına da hisseyi koyacak olursak, özellikle yılın ikinci yarısında yabancıyı biraz daha tabii sürpriz haber akışları siyasi ya da e, ekonomi finansla ilgili olmaz ise e, biraz daha konuşabileceğimiz bir dönem olabilir mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Buna kesinlikle evet diyorum. Hatta Temmuz hesaplarını yaparken de veya yılı ikinci yarıda nasıl geçireceğimizi düşünürken de bir miktar yabancı yatırımcının içeriye girmesinin söz konusu olduğunu inanıyoruz. Yani temamızda bu var. Bunlar da gerçekleşiyor. Yani özellikle hisse senedi tarafında da büyük I S O beş yüz şirketlerin halka arzları bekliyor. Burada miktarlar yükseldikçe sırf lokal yatırımcının talebiyle de gidemeyecek bir işlemler büyüklükte olabiliyor. Tahvil tarafında tabii ki içeride özellikle portföy yönetim şirketleri ve fonlar, fon büyüklükleri de her sene artarak gidiyor. Bunlar temel alıcı. Kurumsal yatırımcılar keza öyle. Yani ülkedeki T L varlıkların oranı dövizin çok çok üzerinde. Yani orada altmış beşe otuz beş gibi bir varlık dağılımı varsa bunlar tabii ki para piyasası fonları veya günlük repo, ters repo, borsa, borçlanma araçları piyasalarında işlemler yapıldı. Fakat şimdi birazcık daha o alfayı artırmak için e, tahvil tarafındaki işlemlerin e, ilgi çektiğini veya buraya e, gelecek olan paranın arttığını görüyoruz. E, şimdi burada temayı yine şöyle kurguluyorum. Önümüzdeki on iki aylık enflasyon beklentileri yüzde yirmi beş, yirmi dört aylık yüzde on yedi. Absolut baktığınızda toplam kabaca yüzde kırk diyelim. Biz yüzde kırkı iki sene boyunca zaten Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi ihracı tahvile yıllık olarak veriyoruz. Yani burada reel olarak bir getiri söz konusu. Birazcık daha tradersanız, birazcık daha profesyonelseniz, daha yüksek iç verime bet etmek, oynamak için diyeyim, daha uzun vadeli kağıtlara gidersiniz ama bu buradaki bu trade işi de kolay bir iş değildir, risksiz de değildir. İyi yönetilmesi gerekiyor. Hani bunları yapabilen yatırımcı kendisi yapar, yapamayan da özellikle yatırım danışmanları veya fonlar üstünden bu işlemleri gerçekleştiriyor olabilir. Borsa tarafında işte dövizde sepet olarak yüzde yirmi dedik kabaca getiri. Tahvilde yine benzer yirmi iki. Fonlarda para piyasası fonu risksiz faiz yine yirmi dört. Burada en geri kalmış piyasa Borsa İstanbul. BIST yüz yılbaşından itibaren sadece yüzde bir getirdi. Bunu da hani sadece endeks performansını bir benchmark, bir kıstas olarak almıyorum. Yani o da aynı otuz Haziran'dan sonra.
O da bu arada Haziran'ın sonunda yetişti. Yani normalde o, o günlük fotoğrafta öyleydi.
Doğru. Hani olmasa bu otuz Haziran sonrası e, rally diyeyim, e, orada eksilerde gidiyor olacaktık. E, Piyasa bir sene öncesi de bu endeks seviyesindeydi. Yani iki bin yirmi dört Haziran'da da biz aynı endeksi konuşuyorduk. E, fonlama maliyetini düşünürseniz zaten bir yılda yüzde elli geridesiniz demek. Hani year to date'te yılbaşından itibaren yüzde bir aslında hiçbir şey demek değil. Ha burada borsaya yatırım yapanlar para kaybetti fonlamadan veya reel olarak mı? Doğru ama e, temasını doğru kurgulayan ve doğru sektörlere e, giden yatırımcı için de e, gayet e, verimli. Hatta bu bahsettiğimiz yüzde yirmi e, altı aylık getirilerin üstünde e, performans yakalayanlar da oldu. Burada önemli olan konu e, hem büyük resimdeki o kurguyu, o temayı doğru okuyor olabilmek. E, burada varsanız zaten e, borsada da yılın ilk altı ayı çok daha fazla e, gelir, kazanç sağlamış ol-, olacaksınız. Dolayısıyla temaları kurgulamak önemli, büyük resme odaklanmak önemli. Yılın ikinci yarısında biz de özellikle bunları planlayarak e, yatırımları e, şekillendirmeye gayret ediyoruz e, müşteri nezdinde de. E, bizim yılın geri kalanında e, yine tahvil tarafında e, sabit getirili menkul kıymetler, para piyasası fonları, mevduat, T L bazlı ürünlerde e, ta, e, yani uzun pozisyon tavsiyemiz yaklaşık yüzde altmış altmış beş oranında tutulması yönünde devam ediyor. E, bunun yanı sıra e, yabancı e, Eurobond ihraçlarının da ben bu e, seviyede birazcık daha yakından takip edilmesi gereğine inanıyorum. Bundan sonraki süreçte yani üç yüz seksen C D S'imiz, siz de bahsettiniz, iki yüz seksenlere geldik. Yine Mart sonrası dönemde bu yüz puanı e, risk primi olarak e, düşürdük ülke lehine. E, burada yeni ihraçlar geliyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin de ihraçları var. Özel sektörün de yine Eurobond e, ihraçları oluyor. Özellikle banka sektörünün e, ihraçları daha sık e, görüyoruz, daha yoğun görüyoruz. Yıl başına itibaren on beş tane ihraç gerçekleşti. on iki buçuk milyar dolar toplam büyüklüğü bu ihraçların. yedi tanesini zaten Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi yaptı. Buradaki toplam satışı yedi milyar dolar kadar. Yıl başında zaten on bir milyar gibi bir planı vardı. Yani kabaca dört dört buçuk milyar dolarlık daha bir ihraç yeri var. Şimdi bu rakamlar şu anlamda önemli. Hazinenin döviz cinsi borçlanıyor olması. Bizim rezerv tarafında elimiz ne kadar kuvvetlenirse Merkez Bankası'nın bu kadar daha faizin, enflasyonun geri çekilme, yani gevşeme politikasını destekleyecek bir unsur olacak. Net rezerve hızlıca erittik gerektiği zamanda. Şimdi tekrar onun bir toparlanması için gayretler. Bu tür borçlanmalar da net rezervi destekleyeceği için, yani kaynağı, ülkeye giren kaynağı yatırımı bir şekilde fa- faizi daha hızlı, hızlı demeyeyim ama daha güvenilir şekilde yıl sonu hedeflerine getirme imkanı sağlıyor olacak. Burada totalde ortalama on puan, bin baz puan bir faiz indirimi bekliyorsak bunu gerçekten rezervi güçlendirerek daha stabil bir şekilde yöneteceğimizi ve ondan sonrası süreçte de T L'yi daha korunaklı hale getirebileceğimizi düşünüyorum. Eurobond ihraçları tarafında reel sektörün ihraçlarını da yakından takip etmek faydalı. Yaklaşık üç yıllıkta altı buçuk civarı getiriler var. beş yıllıkta yedi yirmi beş yedi otuz gibi getiriler var özel sektörde. Bunun yanı sıra bunlarda al-sat fırsatı da oluyor Eurobondlarda yatırımcı için. Yani biz iki yüz seksen iki yüz doksan Türkiye risk primini konuşuyoruz fakat tüm gelişmekte olan ülkelerin liginden doksan puan kadar yukarıdayız. Dolayısıyla burada bir kırk elli puanlık geri çekilme, C D S'teki düşüş yine uzun vadeli bu döviz cinsi ihraçların iç verimine, getiri lehine arttıracağı için bunun da iyi bir yatırım alternatifi olacağını düşünüyoruz. Bu anlamda gelen ihraçları yakından takip etmeli. Yılın geri kalanında çünkü bir bu kadar daha potansiyel var. Yani totalde on iki buçuk milyar dolar yedi hazine, Kalan e, özel sektör e, yirmi beş ile tamamlasak e, kalan miktarda dört hazine, e, yine yedi sekiz milyarda reel sektör ihracı olası, e, bu takvime de iyi konsantre olmalı.
Valla duyunca kızıyorlar ama yani on dokuz Mart öncesinde iki yüz ellinin altını konuşuyorduk C D S'te.
Aynen.
E, bölge zor. E, içerideki haber <laughs> akışları da oradan tekrar üç yüzün üstüne taşıyacak şekilde olmazsa bir şekilde oradaki o bahsettiğiniz risk priminin işte konuştuğumuz fazına, o, olmamız gereken yere yaklaşabileceğine <laughs> dair bir şey var.
Doğru. Evet. Hı hı. Hı hı. Geri döneceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Daha Kurumsal Yatırım Çözümleri Direktörü Özlem Çelen Akıllı Para'da bugün bizlerle birlikteydi. Program